Haziran ayında seni öyle bir gökyüzü bekliyor ki. Bu ay hayatının bazı alanlarında taşları yerinden oynatabilir. Koç ve yükselen Koç burcu. Bu ay senin için oldukça heyecanlı, biraz meydan okuyucu ama aynı zamanda kazandıran bir dönem olacak. Haziran iki bin yirmi beş boyunca gökyüzü sana yeni yollar açacak ama her kapının bir anahtarı var. İşte o anahtarların her biri Haziran'ın farklı günlerinde gökyüzünden sana doğru süzülecek. Şimdi gel, bu etkileyici ayı başından sonuna kadar birlikte yürüyelim. Sakın videoyu kaydırma çünkü özellikle ayın ortasında öyle sürprizler var ki duyan herkesin hayatı değişebilir. Haziran'a yumuşak ama etkili bir giriş yapıyoruz. altı Haziran'da Venüs, para ve özdeğer alanını yöneten Boğa burcuna geçiyor. Ve senin için bu, ben neye değer veriyorum sorusunu yeniden gündeme getiriyor. Belki maddi konularda daha sabit ve sağlam bir yapı kurmak isteyeceksin. Belki de uzun süredir ertelenen konfor adımlarını atmak için harekete geçeceksin. Örneğin, birikim planı yapmak, estetik yatırımlar ya da kendine hediye almak gibi. Unutma, öz saygı da yatırım ister. Ama hemen ardından duygusal derinliklere dalıyoruz. dokuz Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor. Artık konuşmalar daha yumuşak, duygusal, hatta biraz nostaljik. Aileyle yapılacak sohbetler, eski anıların gündeme gelişi, hatta belki bir çocukluk arkadaşından gelen mesaj. Bugünlerde kalbin konuşuyor olacak. Ve on Haziran'da Jüpiter de Yengeç Burcu'na geçince iş büyüyor. Ev, yuva, aile. Bunlar hayatının merkezine oturuyor. Belki ev taşımak, evlenmek, çocuk sahibi olmak gibi kararların tohumları atılabilir. Eğer kendi evini kurma hayalin varsa, gökyüzü bu ay sana destek veriyor. Sırada çok güçlü bir aydınlanma var. on bir Haziran'da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay, bilgi, öğrenim ve yolculuk alanında seni vurabilir. Örneğin yurt dışı planları netleşebilir, eğitim kararı alabilirsin ya da içsel olarak artık ben eski ben değilim deme noktasına gelebilirsin. Bu aydınlanmayı küçümseme. Çünkü bu dolunay seni bir kararın eşiğine getirebilir. O kararı verirken sezgilerine güven. Ama gökyüzü bize her zaman kolaylıkla sunmaz her şeyi. on beş Haziran geldiğinde iki güçlü kare açı aynı anda oluşuyor. Biri Jüpiter ile Satürn arasında, diğeri Mars ile Uranüs arasında. Bugünlerde ne istiyorsan onun bedelini ödemeye hazır ol. Aile mi? Kariyer mi? Kalbini mi dinleyeceksin, aklını mı? Beklenmedik masraflar, ani tartışmalar ya da bir arkadaşınla yaşanacak sürtüşme seni hızlıca kararlara zorlayabilir.
Ama unutma, her zorlanma bir büyüme fırsatıdır. Tam bu karmaşanın ardından biraz düzen geliyor. on yedi Haziran'da Mars, detayların ve verimliliğin burcu Başak'a geçiyor. Senin için bu, çalışma hayatında hız kazanmak demek. Belki yeni bir projeye başlarsın, belki de sağlığına dair bazı rutinleri oturtursun. Bu dönemde küçük şeylerle ilgilenmek büyük sonuçlar doğurabilir. Aman canım ne olacak deme, bir vitamin takviyesi bile enerjini değiştirebilir. Ve işte şimdi geldiğimiz yer çok önemli. on dokuz Haziran'da Jüpiter ile Neptün karesi gerçekleşiyor. Bu görünüm hayaller ile gerçekler arasında bir sınav gibi. Çok şey istiyorsun ama peki hepsi gerçek mi? O yüzden bu tarihte sana küçük bir önerim var. Kendine bir niyet defteri al ve gerçekçi ama yürekten gelen üç dilek yaz. Sonra bırak evrenin cevabını vermesini izle. Haziran'ın kalbi yengeçte atıyor. yirmi bir Haziran'da Güneş de Yengeç burcuna geçince ev, aile, içsel güvenlik tamamen merkezine yerleşiyor. Kendi iç dünyanı iyileştirmek için mükemmel zaman. Belki uzun zamandır gitmediğin bir memlekete dönmek, bir aile büyüğünü ziyaret etmek ya da sadece evinde mum yakıp iç sesini dinlemek. Hepsi bu geçişin ruhuna uygun. Bir gün sonra gökyüzü yeniden bizi dürtüyor. yirmi iki Haziran'da Güneş ve Satürn arasında gergin bir kare açı var. Hayat, sen ne kadar sorumluluk alıyorsun diye soracak. Belki iş yerinde yeni bir sorumluluk, belki ilişkinde net bir karar. Direnmek yerine sorumluluğu sahiplendiğinde hayat da sana karşılığını verecek. Ve şimdi yılın en sihirli günlerinden birindeyiz. yirmi dört Haziran, Yusufçuk günleri. Güneş ve Jüpiter kavuşumda. Hayatına bereket çekmek istiyorsan o gün dua et, dilek dile, niyet et. Çünkü o gün gökyüzü, yeryüzüne bereket yağdırıyor. Ve bu, yılda bir gelen bir şans. Yeni bir sayfa açılmaya hazır mısın? yirmi beş Haziran'da Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay, sana yepyeni bir başlangıç getiriyor. Ev, aile, iç huzur. Belki bir barışma, belki bir taşınma, belki de hayatında ilk kez iç sesini bu kadar net duyacaksın. O sesi sakın bastırma. Çünkü bu yeni ay, ruhuna yeni bir kapı aralıyor. Ve son olarak iletişim sahnesi değişiyor. yirmi altı Haziran'da Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Şimdi artık düşüncelerini güçlü ifade etme zamanı. Bir sunum yapacaksan, sosyal medyada içerik üretiyorsan ya da birine aşkını ilan etmek istiyorsan, hazır ol.
Bu dönem, ben buradayım deme zamanı. Haziran, hayatının yönünü değiştirebilecek güçte. Cesaret senin doğanda var. Ama bu ay duygularla da temasa geçmen gerekiyor. Dengeli ol ama kalbini susturma. Seni bu gökyüzüyle yeniden buluşturan bir evrende, senin yapacak çok şeyin var. Videomu beğendiysen hemen beğen tuşuna dokun. Yorumlarda Haziran'dan ne beklediğini yaz ve bu içerikleri kaçırmamak için takip etmeyi unutma. Gökyüzü seni izliyor. Ve evet, bu ay yıldızlar seninle.